Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle bizi rahatsız eden, sürekli hayatımızı böyle kabus haline döndüren düşüncelerden anında kurtulma çalışması vereceğim. Bir takım çalışmalar yaptık. Biliyorsunuz birçok videomda var. Negatif düşüncelerden kurtulmak, o döngüleri kırmak üzerine. Şimdi bu çalışmaları arkadaşlar bir defa yapmakla olmuyor. Yani bunu tekrar etmem gerekiyor ki defalarca size bunu söylemek zorunda kalıyorum. Çünkü bir defa yapıp tamam negatif düşünceden kurtuldum deyip hayatınız boyunca negatif düşünce gelmeyecek diye bir şey yok. Sürekli güncelleniyor. Biz bir dış dünya gerçekliği yaşıyoruz. Unutmayın bunu. Ve zaman zaman ki çoğumuz bunun çoğu zaman içten dışa yaşadığımızı unutuyoruz. Yani dışarıdan içeriye olaylar bizi etkiliyor ve olaylar karşısında kurban, çaresiz hissediyoruz kendimizi. Bu durumda zaten düşünceler geçmişte yaşadıklarımızdan geleceğin o endişe ve kaygılarını oluşturuyor. Bir de günlük bunların yansımalarını yaşıyoruz. İçinden çıkılmaz bir aslında labirent oluşuyor. İşte bu çalışmaları her düşünceniz için, yani olumsuz anlamda sizi rahatsız eden her düşünce için kullanacağız. Her zaman. Bir defa yaptık temizlendi diye bir şey yok çünkü. Sürekli kontrol bizde olacak. İçten dışa yaşıyoruz, unutmayın. İçeriği temiz tutarsak dışarısı temiz gözükecek. Ama içerisi karma karışık, kaos varken dışarıda düzen aramayın. Bir kere bunu artık hepimiz biliyoruz. Yani bu kanalın üyesi arkadaşlarımız artık bunu biliyor olmalı. İçten dışarıya yaşıyoruz. İçeride tamamıyla güvende, tamamıyla arınmış hissedersek dışarısı bunu yansıtıyor. Şimdi bu çalışmada önce hepiniz şu an içinde bulunduğunuz şartlarda ve koşullarda sorun olarak gördüğünüz, içinden çıkamadığınız bir durumu ele alın. Bu bir fiziksel rahatsızlık olabilir, hastalık. Bir kariyer, finansal, ilişki sorunları olabilir. Sonuç olarak hayatınızın herhangi bir alanında detaylar önemli değil. Bir sorun. Ama aynı anda hayatınızın her alanından bir sorun şu an ayıklamayın. Yani şu an itibariyle ilk aklınıza gelen mesela sizi rahatsız eden işte endişe, kaygı, korku oluşturan o neyse ona odaklanın. Sonra adım adım diğerleri için de yaparsınız bunu. Ama ben şu an öncelikten bahsediyorum.
Bir kere onu belirleyin. Ardından daha kolay bir çalışma veriyorum size. Biraz yüzeysel bu. Yani bir terapi çalışmasında bu kadar yüzeysel yapamazsın ama kendi başınıza yapabileceğiniz çerçevede veriyorum bunu. Şimdi gözlerinizi zaten eğer açıksa, bunu ben söylerken açıksa kapatın. Kapalıysa kapalı tutun. Şimdi gözlerinizin önüne böyle siyah bir daire getirin. Şimdi bunu yaparken siyah bir daire, içi kara, kapkara bir daire. Bunu yaparken göz kapaklarınızın üzerinde görmeyin bunu. Yani önünüzde bir mesafe olsun. İsterseniz bir duvar, perde kullanabilirsiniz. Bir platform kullanabilirsiniz arka fonda. Ve onun üzerinde bu siyah daireyi oluşturun. Şimdi yapacağımız siyah daireye iyice odaklanın. Derin bir nefes alıp verin. Bir rahatlayın önce daireye bakarken. Sonra gözleriniz kapalı, boynunuz sabit, oynamayacak. Sadece göz hareket edecek. Alın onu o perde diyelim veya neredeyse o platformda. Perde diyelim ona. Alın onu karşıdan sola doğru götürün. Götürün, götürün, götürebildiğiniz kadar gözünüzü. Boynunuz oynamıyor. Sadece gözlerle. Gözlerle onu orada tutun. Tekrardan gözleriniz oraya bakarken sorununuzu gözlerinizin önüne getirmeye çalışın. Aynı anda iki şey yapıyorsunuz bakın. Hem siyah daireye bakıyorsunuz hem de sorunu gözlerinizin önüne getirmeye çalışıyorsunuz. Ardından onu alın perdede veya işte o platformda. Gözlerinizi bu kez sağa doğru sürükleyin o siyah daireyi. Götürün, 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 sağda tutun. Yine hatırlamaya çalışın, analiz edin. Nedir, ne değildir, sorun nedir? Gözlerinizi ayırmadan bakın, gözlerinizi kaçıracak gibi hissedeceksiniz. Düzeltme eğiliminde olacak. Sağda tutun. Ben söyledikçe yapın. Tekrar sola alın. Düşünün. Düşünmeye çalışın. Gelmiyorsa düşünmeye çalışın. Sağa alın. Yine aynı. Tutun orada, gözleriniz biraz açacak. Yine düşünün. Şimdi 3 kez bir sola alın. Söyledikçe ben yapın. Sağa alın. Tekrar sola. Sağ ve önünüze bırakın. Bakın bakalım daire ne durumda.
Bir öncekinden farkı ne? Şimdi dairenin içini önce kırmızı yapın. Ardından kavun içi, sarı, yeşil, buz mavisi, uçuk mavi, mor ve beyaz yapın. Daireyi büyütün, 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 sadece beyazlık kalsın. Şimdi burnunuzdan derin bir nefes alıp verin birkaç kez. Ve o beyazlığın ortasına şöyle derin bir nefes alıp verirken en mutlu olduğunuz bir görüntünüzü yansıtın. En mutlu olduğunuz, gülerken, kahkaha atarken, gözlerinizin içi pırıl pırıl gülerken, enerjik. Koyun oraya. Kendiniz şöyle bir bakın bakalım. İyice bakın oraya. Şu an kendinizi yansıtıyorsunuz. İşte olmak istediğiniz haliniz bu. O mutluluk dolu, coşku dolu gözlerinize bakın. Yüzünüzdeki o mimiklere bakın. Ve içten dışarıya yansıttığınız görüntüye bakın. Ve onu hissetmeye başlayın. Çünkü yansıttığınız sizin içinizden yansıyor. Hissedin. Onu taklit edin. O gözlerinin mutluluğu, içindeki o kıpır kıpır heyecanı dışarı nasıl yansıtıyor? Onu hissetmeye çalışın. Zorlayın kendinizi. Baktığınız sizsiniz. Ve onu hissetmek zorundasınız. O coşkuyu, o enerjiyi hissetmek zorundasınız. Hadi biraz daha zorlayın.
Pırıl pırıl parlak bir görüntünüz karşınızda. Şimdi derin bir nefes alıp karnınızı şişirip şöyle bir resme bakın tekrar. Tutun nefesinizi ve ağızdan hızlı bir şekilde nefesi verip gözlerinizi açın. Yepyeni gerçekliğinize. Arkadaşlar bu egzersizi yapın. Bakın göreceksiniz yeni bir alışkanlık başlayacak hayatınızda. Beyin hücreleriniz bu mesajı almak zorunda. Bu mesajı, bu bilgiyi birbirlerine iletmek zorunda. Ve yeni bir döngü başlayacak. Hem bedensel, kimyasal dönüşümünüz başlayacak, hem de ruhsal. Azimle yapacaksınız. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.